Okey, 2024'ün ilk videosuyla başlayalım. Temeller üzerinden çalışacağımız için ilk önce komut satırını anlatmak istiyorum. Komut satırını açmanın 2-3 tane yolu var. Bir tanesi Windows R. Bu şekilde bir run komut satırımız gelecek. Burada cmd yazarsak komut satırını açabiliriz. Aynı şekilde yine Windows'a başlayıp veya işte Start'a basıp burada cmd yazarsak yine command prompt gelecektir. Yine açabiliriz. Bir başka yöntem, özellikle çalışmak istediğimiz yere gitmek için kullanılacak yöntemlerden bir tanesi. Mesela desktop'ta açmak istiyorum. Windows Explorer'ı açmak. Arkasından şu bölgeyi seçerek burada cmd yazmak. Farkındaysanız diğerlerinden farklı olarak bu sefer desktop dizininde komut satırımız açıldı. Farklı komut satırları var kullanabileceğimiz ama Windows'ta her zaman var olan komut satırı budur. Help ile kullanabileceğimiz komutları görebiliriz. Çalıştırdığımız, bilgisayarda çalıştırdığımız birçok komut burada vardır. Mesela diyelim ki ben şey yapmak istiyorum. Explorer çalıştırmak istiyorum. Bakın, burada Explorer'ı açabiliyorum. Onun haricinde dir'la var olan directory içindekileri görebiliyorum. Cd ile directory'lerin içinde gezebiliyorum. Mesela şu anda cd nokta nokta ile bir üst directory'e gittim. Cd desktop diyerekten directory'nin kendisine geldim. Nokta bulunduğum directory, çift nokta bir üst directory'yi göstermekte. Bu dizin yapısı da bizim bildiğimiz Windows'taki dizin yapısına benzer bir şekildeydi. Neden komut satırını söylemek istiyorum? Çünkü birçok şey komut satırında çalıştırılmak üzere planlanmıştır. Yani yazılımda kullandığımız birçok şey komut satırındadır. Mesela Node.js kullanacaksak bu komut satırındadır. Python kullanacaksak yine komut satırında kullanmamız gerekir. Yine aynı şekilde diyelim ki .NET'te bir şey yapacağız. Bu da yine komut satırında kullanılacak şeylerdir. O yüzden komut satırını açmak, komut satırında bir program çalıştırmak son derece gerekli ve önemli olan şeylerden biridir. Ben örnek programlarımın çoğunluğunu kendi kullanıcı dizinim bu şeyde Windows'ta C Users, eğer Türkçe kullanıyorsak burada kullanıcılar olacak. Benim kullanıcı ismim Atilla Özgür olduğu için burada TO şeklinde geçiyor. Buradan kendi ana dizinimde, yani kullanıcı dizinim olan bu dizinde bir project directory'm var çoğunlukla. Buranın içinde mesela videolar 2024 diyerekten yeni bir dizin oluşturayım. Bu videolar 2024'e geçeyim. Şu an bunun içinde bir şey yok. Ama herhangi bir kod örnek yapacağım zaman bunların büyük bir kısmını buraya koymayı planlıyorum. Yani şimdilik giriş seviyesindeki söyleyeceklerim bunlar. Yani 3 yöntemle şey açabiliyoruz.
Komut satırı açabiliyoruz. Bir tanesi Windows R, CMD, bir tanesi Start'a başlayarak mouse'la Start'a basmak ve ya yine Windows'a basarak Start'a gelmek. Burada komut satırı için CMD'yi yazmak. Diğeri Explorer'da bulunmak istediğimiz dizine gitmek. Mesela Projects, Videolar 2024. Buranın bulunduğu yerde CMD yazmak ve CMD komut satırını buradan açmak.